Desteklerini gördük biz arkadaşlarımızın. Kabullendiler bizi.
Türkiye'nin ilk çocuk maratonu İstanbul Maltepe Parkı'nda yapıldı. Maratona ilgi büyüktü. Katılan her çocuk kazanmış sayıldı ve madalyalarını aldı.
Önce ısındılar, sonra yarıştılar. Binlerce çocuk Maltepe Sahil Parkı'nda buluştu. Çocuk maratonu için önce kayıtlar yapıldı, göğüs numaraları alındı. Sonra çocuklar yaşlarına göre kategorilere ayrıldı. Türkiye'nin ilk çocuk maratonuna ilgi büyüktü. Günlerden pazar, hava güneşli olunca da katılım binleri buldu. Çocuklar kimi zaman zorlandı, kimi zaman da eğlenerek koştu.
Çok güzeldi valla, iyi geçti. Zorlandığım zamanlar da oldu işte ama sonuçta bitirdik yani.
Önemli olan bitirmek.
Önemli olan bitirmek zaten.
Sertifikayı almışsın, madalyayı almışsın.
Aldım. 1000 kişinin içinde zaten 20. olduğum için.
Zorluydu biraz ama nefesler daraldı o yüzden. Güzel yani yarış.
Zorlandığın zaman ne yaptın?
Zorlandığım zaman biraz koşmadım. Durdum, yürüdüm yani. O yüzden öyle oldu.
Madalyayı kapmışsın.
Evet. <laughs>
Çocukların velileri de memnundu organizasyondan.
İlk defa katılıyoruz, ilk defa da şahit olduk, çok memnun olduk ama yani böyle kalabalığı, böyle bir havada, böyle bir mekanda görmek güzel. Biz de bu vesileyle çocuklarımızla bir araya gelme fırsatı bulduk. Yani çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Yarışta derece alsın almasın her çocuğa madalya verildi. Ne de olsa önemli olan sporu, koşuyu sevdirmek, sağlıklı nesiller yetiştirmekti. Bu yüzden katılan her çocuk kazanmış sayıldı.
Bitlis'in